Sığınmacılar ve göçmenlik politikaları ne yöne çekiliyor Kanada'da? İyi takipçilerimdenseniz hatırlayacaksınız. Bu sorunun cevabı Strong Borders Act, C2 adlı yeni yasada gizli. Kanada hükümeti 3 Haziran'da meclise sunduğu bu yeni yasayla güvenlik ve göç politikalarında kırmızı çizgiler belirledi. Sınırları güçlendireceğiz, kaçakçıların önünü keseceğiz dedi. Yeni kurallar getirildi. Öncelikle bir yıl kuralı. 24 Haziran 2020 sonrası gelenler gelişlerinden bir yıl sonra başvuru yaparlarsa IRB, Immigration and Refugee Board of Canada, yani Kanada'nın Göçmenlik ve Sığınmacılar Kurulu tarafından değerlendirilme haklarını kaybediyorlar. Yani ülkede bir yıldan fazla bulunmuş sığınmacıların başvuruları reddedilecek. Ve bu kural 24 Haziran 2020 sonrası gelen herkese geriye dönük uygulanacak. Ardından 14 gün sınırı var. Amerika'dan düzensiz giriş yapanlar 14 gün içinde başvuru yapmazsa IRB sürecine erişemiyorlar.